İçeriye herhalde pavyona çevirdi. Yine yaktı nargileyi.
Burada burada.
B.
Ananı sikeyim, korktum, onu nasıl görmedim lan?
Ya Arif gözünü sikeyim. <laughs> Arif gözünü sikeyim.
Arif vurdun mu onu?
Oğlum altıma sıçtım amına koyayım.
Oğlum gördü diye de bir şey demedim ha ya.
Harbi mi? Kanka vallahi görmedim lan.
Ben de görmemiştim ki. <laughs>
Maybe rotate A.
Arif.
No.
Amanın.
Eee A'da A'da.
Ne ne oldu?
Artık pro artık anlaşmalıyız.
Şu Ana. Ses tonu şey almışsın.
Artık anlaşmalıyız.
Yes.
Siktir git ya.
C S iki çıkıyor adamı kullandığı taktiğe bakın.
Sponsorumuz o. Sponsorumuz o.
<laughs>
Nasıl sponsor oğlum?
Oğlum.
Bak bak Negro bana sövecek.
Anlaştık kardeş. Negro? E sen sövmedin mi adama?
Bebek map'i bilmiyorum lan.
Askerlik mi?
Yeah, yeah, Allah.
Ama şeker olan.
Ağzımı bırakamam.
Gidiyorum.
Adı ne yiyor?
Karşıda kaç Türk var oğlum? Negro, hey.
Domates.
Abi.
Ananı.
Domates Barış size geliyorlar.
Bomba <laughs> Barış. Adam şurada oluyor.
Yeşilin anasını siktiler.
Kaç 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 kaç. Bak Allah'ım varsa kaç.
Ne kaçtı? Sık. Çök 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 busla beni.
A dönüyorlar galiba. Dur bakayım.
Var var burada bu sandan var.
Oğlum midi bırakmışız. Kafa sandım onu.
Sen mi attın?
Kafa sandım.
Ananı ya. Coming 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 blue. Right coming right right side right side.
Böyle böyle.
Oh, sorry, man.
Amına kodum. Nice try, nice try. <laughs> İsmini bilmiyorum. Right side diyorum. Adam halen dakikadan mikrofon oluyor.
A anı bir al ya, ben bir aslan sen düşüneyim. Arka geldi, arka geldi.
<laughs> Helal lan.
Altıma sıçtım Barış. Hakem var.
Nerede?
O P var, O P var. Görmedim görmedim. Görmedim onu.
Ha?
Sorry, yellow.
<laughs>
Yok. Oyunun başında o Frost'la oynuyordu, ondan sonra öyle kaldı.
No problem. <laughs>